Bir dünyamız var. Ve keşfedilmiş tek yaşanabilir gezegen olan dünyamızda yaşam her geçen gün zorlaşıyor. Çevre sorunları, çöp dağları, hava ve su kirliliği, iklim değişikliğinin sonucu seller, orman yangınları, kuraklık ve daha nicesi. Dünyamız böyle olmamalı. Çocuklarımıza yaşamın zor olduğu bir dünya miras kalmamalı. Çocuklarımızın yarınlarında dünyamız hep tertemiz, yemyeşil ve masmavi kalmalı. Tüm güzelliğiyle korunmalı. Çünkü hepimizin bir dünyası var. Bu bilinçle eşsiz mirasımızı, dünyamızı korumak için geçmişten emanet aldığımız mirası geleceğe taşıma zamanı. Bunun için çalışıyoruz. Yaşanan iklim krizine doğrudan bir etkimiz, dünyada yaşanan çevre kirliliğinde tarihi bir sorumluluğumuz olmamasına rağmen ülkemizin ve dünyamızın geleceği için ne gerekiyorsa yapıyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye Yüzyılı vizyonuyla iki bin elli üç net sıfır emisyon hedefi ve Yeşil Kalkınma Devrimi ışığında hem ülkemizin hem de dünyamızın yarınları için önemli bir görev üstlendiğimize inanıyoruz. Bu inançla iklim değişikliğine karşı tarafı olduğumuz sözleşmelerle dünyanın geleceği için sorumluluk alıyoruz. Saygıdeğer Emine Erdoğan hanımefendinin himayelerinde sıfır atık ve sıfır atık mavi gibi kirliliği azaltan, tasarrufu artıran, milyarlarca ton sera gazı salınımını önleyen projelerimizle dünyaya örnek oluyoruz. Şehirlerimize nefes aldıran millet bahçelerimizle yeşil alan varlığını arttırıyoruz. Tabiat varlıklarımızı özenle koruyor, korunan alan miktarımızı arttırıyor, ülkemizin dört bir yanını yeşil ekolojik koridorlarla örüyoruz. Başlattığımız çevre projeleriyle gücümüze güç katıyor, çevre ve iklim dostu şehirler hedefiyle çalışmaya devam ediyoruz. Havamızı, toprağımızı, suyumuzu ve denizlerimizi yedi yirmi dört takip ediyor, yeşil ve mavi vatanda çevre kirliliğinin önüne geçiyoruz. Yemyeşil bir Türkiye hedefiyle yeşil dönüşümün öncülüğünü yürütüyor, iklim kanunu çalışmalarımızla iklim değişikliğine karşı güçlü adımlar atıyoruz. beş Haziran Dünya Çevre Günü ile birlikte hep beraber farkındalığımızı artıralım. Yenilikçi çevre yaklaşımları, sıfır atık gibi sürdürülebilir çevre hareketleri, kendine yetebilir ekosistemler ve daha fazlasıyla dünyamızı hep birlikte koruyalım. Tek bir gayemiz var. Karadeniz'in yaylaları yemyeşil kalsın, Erciyes'in zirveleri karlı, Salda'nın suyu turkuaz, kumsalları bembeyaz, Ege masmavi, Akdeniz'in kumları altın sarısı. Uzansın yeşil örtü, en doğusundan batısına, yurdun dört bir yanına.
Sarsın tüm dünyayı tertemiz bir çevre. Bu güzellikler hiç bozulmasın, dünyamız tüm doğallığıyla yarınlara aktarılsın. Emeğimiz, çabamız, gayretimiz bunun için. Çünkü hepimizin bir dünyası var. Türkiye Cumhuriyeti Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı.